H P Smart Tank altı yüz yetmiş, yedi yüz yirmi, yedi yüz elli, yedi yüz doksan, altı bin, yedi bin, yedi bin üç yüz, yedi bin altı yüz yazıcı serilerinde kağıt sıkışmasını düzeltme. Yazıcınız kağıt beslemeyi bırakırsa veya kontrol panelinde bir kağıt sıkışması hatası görüntülenirse, kağıt sıkışması sorununu gidermek için şu adımları izleyin. Yazıcı içerisindeki genel alanları sıkışmalar açısından kontrol edin. İlk olarak giriş tepsisini sıkışmalar açısından kontrol edin. Giriş tepsisinden tüm kağıtları çıkarın. Giriş tepsisini çıkarın. Çıkış tepsisini çıkarın. Tepsilerin bulunduğu boşluğun içine uzanın ve ardından dupleksleyici plakasını dışarı çekin. Sıkışmış kağıtları çıkarın. Dupleksleyici plakasını geri takın. Çıkış tepsisini geri takın. Giriş tepsisini geri takın. Yazdırma işine devam etmek için tamam veya devam düğmesine basın. Hata hala devam ediyorsa sıkışan kağıdı yazıcının içinden çıkarmayı deneyin. Mürekkep erişim kapağını kaldırın. Sıkışmış kağıtları çıkarın. Mürekkep erişim kapağını kapatın. Yazdırma işine devam etmek için tamam veya devam düğmesine basın. Hata hala devam ediyorsa sıkışan kağıdı yazıcının arkasından çıkarmayı deneyin. Yazıcının arka kapağını açın. Sıkışmış kağıtları çıkarın. Arka kapağı kapatın. Yazdırma işine devam etmek için tamam veya devam düğmesine basın. Yazıcınızda bir O B B veya otomatik belge besleyici varsa sıkışan kağıdı O B B'nin içinden çıkarmayı deneyin. Belge besleyici kapağını bulun. Sıkışmış kağıtları çıkarın. Belge besleyicinin kapağını kapatın. Yazdırma işine devam etmek için tamam veya devam düğmesine basın. Toz, kağıt lifleri ve diğer kirler kağıt besleme silindirlerinde birikerek kağıt sıkışmasına ve kağıt beslemesiyle ilgili sorunlara neden olabilir. Yazıcı kontrol panelinden silindirleri temizleyin. Yazıcıyı kapatın.
Giriş tepsisinden kağıt destesini çıkarın. Güç düğmesini basılı tutun. Renkli kopyalama düğmesine üç kez ve siyah kopyalama düğmesine yedi kez basın ve ardından güç düğmesini bırakın. Yazıcı açılır ve kağıt yolu silindirlerini temizler. Yazıcı hareketsiz ve sessiz duruma gelene kadar bekleyin. Toz, kağıt lifleri ve diğer kalıntılar kağıt alma silindirlerinde birikebilir ve kağıt besleme sorunlarına neden olabilir. Kağıt silindirlerini giriş tepsisinden temizleyin. Silindirleri temizlemek için uzun bir pamuklu çubuk ile saf su veya filtrelenmiş suyu birlikte kullanın. Yazıcıyı kapatın. Güç kablosunu ve diğer tüm kabloları çıkarın. Giriş tepsisini çıkarın. Çıkış tepsisini dışarı çekin. Tepsilerin bulunduğu boşluğun içine bakın ve gri kağıt alma silindirlerini bulun. Uzun bir pamuklu çubuğu damıtılmış su ile ıslatın ve fazla suyu sıkın. Çubuğu silindirlere bastırın ve silindirleri parmaklarınızla sizden uzağa doğru çevirin. Toz veya kir birikintisini temizlemek için orta ölçüde basınç uygulayın. Çıkış tepsisini geri takın. Giriş tepsisini geri takın. Silindirleri on on beş dakika kurumaya bırakın. Güç kablosunu ve diğer tüm kabloları tekrar takın. Yazıcıyı açın. Yazıcı hatalarını veya arızalarını gidermek için yazıcıyı sıfırlayın. Yazıcı açıkken güç kablosunu yazıcıdan çıkarın. Güç kablosunu prizden çekin. altmış saniye bekleyin. Güç kablosunu yeniden duvar prizine ve yazıcıya takın. Not: H P, yazıcının fişinin doğrudan bir duvar prizine takılmasını önerir. Sıfırlama işlemini tamamlamak için yazıcıyı açın. Sorun devam ederse yazıcıyı servise gönderin. Servis ve garanti seçenekleri için H P'ye başvurun. Diğer dillerdeki H P videolarını bulmak için YouTube'daki oynatma listeleri sekmesine tıklayın. Resmi H P destek videolarını bulmak için kanalımızda arama yapın.